Hadi Canokan, gidiyoruz.
Otur oturduğun yerde.
Bak geldiniz evimizde uyudunuz. Yemeğimizden yediniz. Nankörlük etme, anlat.
Yusuf.
Değil canım. Kül yutmaz Cansel. Çocuk bülbül gibi şakıdı. Kimsiniz, amacınız ne? Hepsini biliyorum. Defol. Defol evimizden nankör.
Yenge.
Ama aslında benim annem değil.
Neyin peki?
Bakıcım. Benim adım Yusuf Kırımlı. Yaman Kırımlı'nın yeğeniyim. Adı Zehir. O öldürdü amcamı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.